Bayide aracını beğenen bir müşteriye krediye ihtiyacı olduğu durumlarda otomatik kredi değerlendirme sisteminden yararlanabilmesi için başvuru formunda yer alan soruları cevaplaması yeterli. Bu sorular cevaplandıktan sonra Mercedes Otomatik Değerlendirme yani MOD ile 15 saniye gibi çok kısa bir sürede kredi başvurusunun yanıtlanması mümkün. Bu sayede müşteriler bayiden ayrılmadan sözleşmesini imzalayarak araç sahibi olabilirler. Kredi başvuru formundaki beyanların doğruluğunu ispatlayacak belgelerin temin edilmesiyle birlikte kredi sözleşmesi aktif hale gelir. Bireysel amaçlı taşıt kredi kullanımlarında olduğu gibi firmaların ticari amaçlı taşıt kredilerinde de Mercedes Otomatik Değerlendirme Sistemi'nden yararlanmaları mümkün. Şimdilik binek araç ve hafif ticari araçlarda geçerli olan Mercedes Otomatik Değerlendirme Sistemi çok yakında kamyon alımlarında da geçerli olacak.